Dizi ve filmlerde kötü karakterleri neden çok seviyoruz? Joker, Walter White, Ercüment Çözer. Bu karakterler kötü oldukları kadar anti kahramanlar. Ama çoğumuz bu kişileri içten içe seviyor, hatta bağ kuruyoruz. Çünkü bu karakterler iyi görünmek için değil, içlerinden geldiği gibi davranıyorlar. Biz de onları hayatta gerçek olarak kabul ediyoruz. Bu da onları inandırıcı kılıyor. Örneğin Walter White bir lise öğretmeni olarak başlıyor, sonrasında uyuşturucu baronuna dönüşüyor. Hatalıdır evet ama niyeti anlaşılır. Bu niyet aslında şu: kendisi kanser hastası ama ailesine bir servet bırakmak istiyor. Biz bu niyete hak veriyoruz ama bu serveti biriktirmek için polisten kaçıyor, birini öldürüyor ya da uyuşturucu satıyor. Evet, bunların hepsi bir suç. Ama bizler bu diziyi izlerken karakterlerle öyle bir bağ kuruyoruz ki polisin onu yakalamasını bile istemiyoruz. Anti kahramanlar içimizdeki bastırılmış duyguları temsil eder. Öfke, kırgınlık, intikam, isyan. Bu duygularla baş etmek için onları izleriz, analiz ederiz ve severiz. Joker ya da Ercüment Çözer gibi karakterler de bunlardan bazıları. Ercüment Çözer evet kötü birisi. Bir hırsızı yakalıyor ama kendi adaletiyle cezalandırıyor. İşte bu durumu içten içe hepimiz onaylıyoruz. Belki de onları bu kadar sevmemizin sebebi bizim gibi olmaları. Çünkü onlar kahraman değil. Onlar bizim içimizde bastırdığımız her şey.